ekranlarında biz bize stüdyolarında her pazar olduğu gibi muhteşem bir pazara hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün sizler için harika bir bölüm hazırladık. Herkese iyi pazarlar. Yine şahane konu ve konuklarla sizlerleyiz. Biz bize başlıyor. Sağlıksız beslenirsek ne olur? Kötü bir öğün yaptığımız zaman bunu nasıl telafi edebiliriz? Diyetisyen Bahadır bilir sağlıksız öğünlerin ardından nasıl besleneceğimizle ilgili önemli tüyolar verecek, alternatif öğün tarifleri paylaşacak. Estetik operasyonlarda yeni uygulamalar neler? Son dönemin en çok tercih edilen estetik işlemleri hangileri? Deri kanseri hastalarına hangi estetik operasyonlar uygulanıyor? Estetik ameliyatlar sürecinde hastaları neler bekliyor? Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Orkun Uyanık anlatacak. Bel ve boyun neden ağrır? Bel boyun ağrıları nasıl tedavi edilir? Ameliyatsız tedavi yöntemleri neler? Hamilelere de bel fıtığı tedavisi yapılabilir mi? Bel ve boyun ağrısı tedavisinde hangi durumlarda ameliyat gerekli? Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağatay Kemerli yanıtlayacak. Bilinçaltı nedir, nasıl çalışır? Bilinçaltı programlanabilir mi? Bilinçaltını programlayarak hedeflerimize daha kolay ulaşabilir miyiz? Bilinçaltımızda yer alan inanışları değiştirmek mümkün mü? Kişisel gelişim uzmanı Doktor Turhan Güldaş cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de. Evet biz bize stüdyolarında ilk konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör Doktor Çağatay Kemerli bizlerle hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Bel ve boyun fıtığı tanı ve tedavisini konuşacağız. Herhalde e, dünyada en çok e, rastlanan Konuşman. rahatsızlıklardan evet. biridir diye düşünüyorum fıtık Doğru. değil mi? Aynen öyle. Bel önce... ve boyun ağrılarının nedenleri nelerdir? Onunla başlayalım önce. Olur. Öncelikle bir davetiniz için çok biz teşekkürler. Teşekkür Umarım anlattıklarımla Bizi izleyenlere yeterli bilgiyi veririz. Eminiz. Şimdi bütün dünyada yalnız ülkemizde değil her yerde hastaların, hekime başvurmalarının en önemli nedenlerinden biri bu bel boyun fıtıkları ve ona bağlı ağrılar. Maalesef ülkemizde de bu çok sık görünüyor. Tabii bu ağrıların nedenleri çok fazla. Ama en önemli nedenleri stres. Hı hı. Günlük hayatımızdaki bazı dikkatsizlikler diyebiliriz ama ben genelde bu ağrıları ikiye bölüyorum. Bunlardan bir tanesi hepimizin başına gelmiştir. Eminim sizin de biriniz ağrımıştır. Bahadır Bey'in de beli ağrımıştır. Bunlar münferit, ara ara olabilecek hı hı. dikkatsizlikten kaynaklanan ağrılar. Bunlar çok önemsemiyoruz olabilir. Ama bir de kronik ağrılar var. Yani Tabii. hayatımızın içine giriyor. Maalesef günlerce, aylarca bir şekilde çok küçük nedenlerle bizi rahatsız edebiliyor. İşte bu ağrıların nedenleri önemli. Bunların altından bir bel fıtığı, bir boyun fıtığı çıkabiliyor. Bir omurilik darlığı çıkabiliyor. Bir kireçlenme çıkabiliyor ki bugün onu özellikle bahsetmek isteyeceğim. Çünkü önemli bir konu hmm. ve önemli bir neden. Genelde fıtık olarak değerlendirilen ama bu kireçlenmeye bağlı ağrılar aynen hı. öyle bizim maalesef en sık rastladığımız problemlerden biri hı hı. ama dediğim gibi çok geniş bir elpaze çok evet. büyük bir elpaze. Bunları şimdi sizlerle beraber yavaş yavaş konuştukça Peki ben hocam, daha iyi izah edeceğim. Şunu bir sorayım, e, ne zaman e, yani her ağrıyı bel fıtığı olarak değerlendirip panik yapmaya gerek yok. yok. Ne zaman bel fıtığından şüphelenmeli seyircilerimiz böyle bir şey düşünüyorsa? Evet, şimdi tabii e, bel fıtığı aslında bel ağrıları çok görülen bir neden ama e, bel fıtığı bunların içerisinde belli bir neden teşkil ediyor. Yani aslında bel ağrısı çok sık görüyoruz ama hmm. bel fıtığı o kadar sık değil. Tabii bizler görüyoruz, bizim mesleğimiz Tabii bu. Ee, ancak bu dediğim gibi birçok hastamız da bel ağrılarını çekerek hayatlarını sürdürüp e, bunun arkasına da peşine de düşmedikleri için belki fıtıkların hiç farkına bile Tabii varmıyorlar. Ee, ancak yani bir yüzde olarak söyleyemeyebiliriz ama bel fıtıkları e, bel ağrıları oldukça sık görülen hmm. e, nedenlerden biri. Fıtık bundan içerisinde de tabii önemli hmm. bir yer tutuyor. Neyde şüphelenelim fıtıktan? Yani şimdi e, tabii biz nörolojik olarak onları muayene yapıyoruz öncelikle. Tabii ki. E, bu kronik dediğimiz ağrılara geçtiği zaman yani minferit ağrılar yani belimiz hmm. ağrıdı boynumuz ağrıdı bu tek başına bir anlam taşımıyor ama bu süre geliyorsa devam ediyorsa işte o zaman önemsiyoruz. E, bu Hastanın genelde bacağına vuran bir ağrı oluyor. Hmm. Siyatik diyoruz biz ona. E, sonra bu ağrı normal klasik ağrı kesicilerle geçmiyor. Yürümesi bozuluyor. E, ve problemleri arttığı zaman biz o zaman bunun altında bir organik problem yani fıtık ya da daralma gibi. kayma gibi bir ciddi bir hastalık nedeni e, tahmin etmemiz hı hı. gerekiyor. İşte ondan sonra da MR'lar ve hı hı. incelemeler ve muayene sonrası da tedavi yöntemine karar bunlarla... veriyorsunuz. Ama şimdi hep konuşulanlar genelde siz de biliyorsunuz çok sağlık programları yapıyorsunuz. Fıtıklar, kaymalar, hı hı. daralmalar hep ön planda hep. ama bu ağrılar açısından bugün de benim özellikle bahsetmek istediğim çok sık görünen nedenlerden biri ve atlanan nedenlerden biri belde kireçlenmeler. Hı hı. Bunlar ciddi bel ağrısı yapıyor, fıtıkla karışabiliyor ya da başka hastalıklarla. E, tedavisi de aslında yapılabilecek bir şey. Özellikle bizim bir mottomuz var. E, kaliteli hayat ağrısız yaşamdır diye bu çok hı hı. önemli. Kesinlikle. Çünkü Hastaları bize getiren ana neden ağır ağrı sonuçta. Ki. E, bu kireçlenmede, e, faset dediğimiz eklemlerde olan bir kireçlenme, e, bunlar da ciddi bel ağrısı nedeni oluyor. Nedeni oluyor e, peki? Şöyle <laughs> bir algı var, e, Şimdi bel fıtığı veya boyun fıtığı olmadığı sürece tedavide edilmesine gerek yok gibi bir algı da oluşuyor bazen halkta. O yüzden hani doktora gitmeme alışkanlığı da var. Bu sorun çok büyük büyük ortaya çıktığında... E, anlıyorlar gitmeleri Tabii. gerektiğini. Yani Tabii son ortada... aşama diyoruz biz ona. Hı -hı. Son aşamaya geldiğinde e, işte demek istediğim de oydu. Hani kronik geliyor ağrılar artık kronikleşiyor, müzminleşiyor ve ondan sonra hastalar dediğiniz gibi biz hekimlere başvuruyorlar. E, tamamen katılıyorum size. Doğru, doğru, doğru bir tespit. Peki nasıl ameliyatsız tedaviler uygulayabiliyorsunuz siz bel ve boyun ağrılarında? Şimdi e, öncelikle bu ağrının testi. Çok çok değerli. Biraz önce de bahsettim. Birçok nedeni var. E, doğru teşhis tedavinin yarısı. Hı, yani öncelikle tabii doğru teşhis yapmak tabii lazım. Ki. E, eğer ki bu ağrının nedeni e, organik bir şeyse yani omurilik kanal darlığı, omurilikte omurgada bir fıtık e, ya da daralma gibi bir problemse e, o zaman tabii biz bunların derecelerine bakıyoruz. Kireçlenmelerde ise e, Ağrıların ki önemli bir nedenini oluşturan bir şey o. E, kireçlenmelerde ise bu kronik ağrının nedeninin faset dediğimiz eklemlerde büyüme, kireçlenme olduğunu biliyoruz. Hı hı. O zaman da ona ve cerrahi olmadan yani ameliyatsız yöntemle, RF dediğimiz yöntemle e, tedavi ediyoruz. Ameliyat indikasyonları çok önemli. Tabii ona geleceğiz biraz sonra. Ee, onun için nörolojik defisit dediğimiz hı hı. bazı hastalarda bulgular olması lazım. Ee, bel fıtıkların çok az bir kısmı ameliyata gidiyor ama ameliyat gerektirenlerin de e, mutlaka e, gecikmeden olması lazım. Bahadır Bey'in söylediği gibi de genelde bu atlanıyor son Ötelememek zamana öteleniyor. Lazım. Hekime gidip e, bunu tam tesisi yapılamayabiliyor. E, gitme gidilmediği için tam tesis yapılabiliyor. Çok kronik hale gidip ya da son aşamaya gelip maalesef cerrahiye gidiyor. Halk evet. arasında Peki. şey algısı da yine çok fazla. Şimdi e, bel fıtığında ameliyat yanlıştır diyen taraflar, ameliyat evet. doğrudur diyen taraflar. Bu ama tamamen halk arasında konuşuluyor. Evet. Yani doktora danışılmasına gerek yok. Biz <laughs> kendimiz yani. biliyoruz. Çok haklısınız. Çünkü bir korku var. Aha. endişe var ama şimdi biz tabii 30 yıldır bu mesleğin içindeyiz. Tabii. Çok büyük bir tecrübemiz var. Tabii ki bizim gibi doktor hekim bütün hekim arkadaşlarımız çok çok tecrübeliler. iyi analiz edip cerrahiye gerek olup cerrahiye gerek olmadığını iyi ayırmak gerekiyor. Kesinlikle. Bunu ayırdığınız takdirde doğru teşhis koyduğunuzda zaten sonuç ...çok çok olumlu çok, çok iyi oluyor. oluyor. Peki genelde bu soru çok soruluyordur... ...diye düşünüyorum. E, hamilelere bel fıtığı tedavisi yapılabiliyor mu? Evet. Bu gerçekten... ...güzel bir soru. E, çünkü biliyorsunuz... ...bel fıtıklarının ağırlıkla bir ilgisi Kesinlikle. var. Maalesef hamile hanımefendiler de ...bir ayrı bir ağırlık... ağırlık. E, ...tabi oluyorlar. Ve bunlar hayatlarının öncesinde... ...hamilelik öncesinde belki bir bel fıtıkları olabiliyor... Bunun farkında oluyorlar ya da farkında olmuyorlar. Sonra bir hamilelik geliyor üzerine. Ama bu sefer tabii kilo artışıyla beraber o fıtık oldukça sıkıntıya sokuyor. Ağırlık merkezi de değişiyor. Ağırlık merkezi değişiyor, yük biniyor, fıtık iyice büyüyor. İşte bu, biz bu durumlarda e, özel tekniklerimizle bu hamile e, hanımefendileri sağlığına kavuşturabiliyoruz. Hı hı. E, onu onları kaderlerinde baş başa bırakmıyoruz. <laughs> Çünkü bir bebekleri var. Hani bir canlı değil, iki canlıyla kanlı, tabii. tabii. E, ama o doğumun gerçekleşmesi için de o fıtığın alınması gerekiyor. Biliyorsunuz doğum çok önemli bir travmadır aslında. Cerrahi bir operasyon mu gerekiyor? Cerrahi operasyon yapıyoruz ama şöyle e, uyutmuyoruz onları belden aşağı uyuşturarak hı hı. hızlı bir şekilde ona uygun e, e, sedasyonlar dediğimiz sedasyonlar ve teknikle o fıtığı boşaltıp sağlıklı bir doğumunu önüne açıyoruz. Hı. Bu, Bu bilinen tabi, bir konu değildir eminim ki. E, şöyle bir, yani çok sık tabi karşılaşılan bir konu değil bir sekim arkadaşlar hı. arasında ama bizim bizde tabii böyle çok vakamız oldu. Tabi. Ee, tabii onlara faydalı olabilmek bizi bir kat daha Çok sevindiriyor. Önemli, Çünkü ki. belki bebek bebişleriyle, bebekleriyle alakalı bir kayıp durumu söz konusu olabilir. Biliyorsunuz anneler stres altına tabii girdiği ki, zaman e, bütün sağlıkları hem kendi sağlıkları hem bebek sağlıkları etkilenebiliyor. E, ağrı da durulamıyor yani şimdi onu bekleyecek tabii termi ki. doğumu sağlayacak bir süreye e, zamanları yok ağrıdan çünkü biliyorsunuz bel fıtıkları siyetik çok ciddi ağrı yapar. Hı, hı. Yaşayan bilir. Ee, evet evet. Yani aslında şunu demek istiyorum. Ee, cerrahi indikasyonlarda gerekliyse yani ameliyat gerekliyse üç önemli kriter var. En önemlisi tabii ki çok tecrübeli iyi bir hekimle bu iş olduğunda o hekimin kullandığı mikroskop tabii. Cerrahi malzemeler en iyisi ise iyi de bir hastanede olduğunda son derece güvenilir ve o çok son derece gerekli işler. Yani Doğru. Ameliyat, ameliyat olmadığınızda bu sefer eee sağlığınızı ötelemiş oluyorsunuz. Çok küçük de bir not. E, biz tabi hamileler yanında çok yaşlı hastalarımız da var. Evet, ileri yaşlı. Kronik, ileri yaşlı. Yani onlar da e, çoğu yerde bilgi bilinmediği için belki kaderlerine terk ediliyor. Tabii. İşte yaşı var, masada kalır. işte tansiyonu, şekeri var. Ama öyle değil. Bizim e, 92 yaşında ameliyat edebildiğimiz hastamız ya. var. Evet gayet de sağlığına kavuştu. Allah uzun ömür versin Amin. ne kadar yaşar ama e, dediğim gibi e, kaliteli hayat, ağrısız yaşam bir günümüz de değil mi? Ağrı o ağrıyla zaman... da yaşamak zorunda evet. değil yani. Evet. Buradan bunu da söylemiş olalım. Lomber evet. mikrocerrahi yönteminin bel fıtıklarında diğer yöntemlere üstünlüğü nedir? Evet biraz önce bu hani hamilelerde ve yaşlı yaşlılarda yaptığımız hastalarda ameliyatlar hep mikro cerrahi hmm, olan. Bu evet, dediğimiz şey. Küçük bir yer açıyoruz oradan. Tabi şimdi endo mikro cerrahi dediğimiz kapalı ameliyatlar da yapılıyor uzun zamandır. Ee, ancak mikro cerrahi yine de bizim e, alana daha çok hakim olduğumuz Tabii. Mikro mikroskop altında daha geniş alanı tarayabildiğimiz son derece güvenli operasyonlar eee bu hem hastanın ameliyatının sonucunu olumlu etkiliyor hem erken dönemde mobilizasyon işine gitmesini ya da hayatına normal hayatına dönmesini hızlandırıyor. Hani diğer açık cerrahilere, diğer klasik cerrahilere Tabii ki. göre ve uzun dönemde de nüks dediğimiz hani tekrar bir hmm. fıtık olma şansında sıfıra yakın hmm. azaltan bir Bayağı yöntem. O zaman o yüzden, konforlu evet, diye konforlu düşünebiliriz. konforlu ve son derece güvenilir bir yöntem. Ben evet. bir de radyo frekans soracağım. Şimdi ameliyatlı yöntemlere mi girer bu radyo frekans? Yoksa ameliyatsız dediğimiz evet, yöntemlerden mi? Evet, doğru. Bu aslında ikisinin arası gibi bir şey. Yani bu bir cerrahi yöntem değil. Yani kesmiyoruz, uyutmuyoruz hastayı. Ama bir ağrıyı giderici, kalıcı bir yöntem. O yüzden Hı -hı. bunu böyle... Ameliyatsız tabii ki ameliyat yok. Ameliyat yapmıyoruz ama ameliyat gibi etkili bir e, işlem bu. Hı hı. E, bu Kalıcı işlemi... dediniz bu Kalıcı, arada. Kalıcı tabii bir kere yapılıyor bu işlem. Bu e, faset dediğimiz hani ağrıların biraz önce Özge Hanım'a söylemiştim. Ağrıların ya, çok büyük nedenlerinden biri kireçlenme aslında. Hani fıtıklar almadan ziyade bu kireçlenenler faset dediğimiz eklemler. Şu Hı -hı. eklemler, oynayan eklemler, Hı -hı. şuradan belki görünebilir. Aynı parmak eklemi gibi belde eklemlerimiz var. Biz oturup kalkarken, yürürken, bir şey taşırken bu eklemler üzerinden hareket sağlıyoruz. Hı -hı. Bazı meslek grupları, genetik faktörler, özellikle işte taksici kardeşlerimiz Tabii. ya da oturarak çalışanlar ya da buna benzer iş yapanlar da bu eklemler büyüyor. Kireçleniyor ve bunun üzerinde küçük sinirler var. Duysal sinirler. Bu duysal sinirler gerildiği zaman ağrı yapıyor. Biz bu RF dediğimiz radyo frekansta bu sinirleri lokal anesteziyle bu kireçlenen eklemlerin üzerindeki sinirleri yakıyoruz. Son derece güvenilir bir yöntem ve çok efektif. Peki bu sinirlere efektif. ihtiyacımız yok mu? Çok güzel. Bunlar duysal sinir. Yani duysal ne demek? Bizi yürüten ana sinirlerimiz değil. Hmm. Kasları inerve eden duysal sinirler. Yani biz bu işlemi yaptığımızda o kasaya da oradaki alana hiçbir olumsuz Hı -hı. etkisi olmuyor. Olmuyor. Evet. Ağrıyı Yalnız ağrıyı hissetmemizi engelliyoruz. E, o da zaten biliyorsunuz hastanın bize gel, e, yani kireçlenmeden <laughs> dolayı hasta bize gelmiyor. Yani ben hasta hiçbir hasta duymadım ki ben Kireç kireçlenme. Ağrım var diye geliyor. Biz ona bakıyoruz ki Kireçlenme Kireçlenme var. Ona bu arada yanlış tanıyla pıtık denmiş, işte başka şeyler denmiş ama biz bu arifi yapıyoruz. Çok ciddi olumlu dönüşler. Olumlu dönüşler var. çok da konforlu da bir operasyon. Tabi evet, değil yani mi? riski her hayatta her şey bir risk. Tabii ki. Trafiğimiz de bir risk. Ama, ama bu yok gelecek kadar. En azından. Lazım. Çok evet. teşekkür ediyoruz hocam iki geldiniz. Ben ayağınıza teşekkür ederim. Salgın. Umarım bilgileri verebilmişim. Sıradaki.